İsmini bilirsiniz. Atçalı Kel Memet hareketine de ilk demokrasi hareketi diyen tarihçiler vardır. İlk demokrasi çıkışı hareketi gibi. Atçalı Kel Memet biliyorsunuz bir ağanın yanında bir neydi? Ağanın yanında çalışan, onun yanına sığınan birisiydi.
Sığırtmaç.
Sığırtmaçtı. Ha, sığırtmaçtı. Ağanın kızını istiyor, vermeyince adam alıyor 3-5 tane adam çıkıyor dağa. Ondan sonra da güçleniyor, büyüyor, geliyor Aydın vilayetine el koyuyor. Ve Aydınlılar çok memnundur. 1,5 yıl kadar valilik yapıyor burada. Aydınlılar çok memnundu. Bir seçim meçim falan olsaydı herhalde çok büyük oranda rey alabilirdi. Neden? Çünkü o dönemin bürokrasisi tefessü etmiş, çürümüş, bitmiş, işi üretmiyor. Bugün git, 10 ay sonra gel. Halkla alay eden bir yapı var orada. Tabii böyle bir buzlar çözülmeden bir adam gelince, pratik çözümler bulunca, ki bu tür insanlar hem adaleti hem pratik çözümleri bulurlar. Ondan sonra millet memnun oldu adamdan. Ama tabii merkezi idare memnun olmadı. Biliyorsunuz kafasını kesip padişaha gönderdiler. Yani böyle bir dönemde yaşadı burası. İlginç bir dönem aslında. Yani o dönemi yorumlayan, farklı şekilde yorumlayan yazarlar da var. Peki Aydın ondan sonra neyi yaşadı? Bir Nazilli direnişini yaşar Aydın. Nazilli direnişi, Yunan işgali karşısında. Ama biz Nazilli Kongresi'ni bilmeyiz. Nazilli Kongresi de nereden çıktı? Biz biliriz işte Sivas Kongresi, Amasya Kongresi, işte bilmem Erzurum Kongresi. Nazilli Kongresi bizim tarihlerde yazmaz böyle bir şeyi. Nazilli direnişi vardır. Nazilli bir kongre toplar ve burada bir şura kongre toplar ve mahalli hükümet kurar. Mahalli hükümet, bal gibi hükümet kurar ve vergi salar, para toplar, asker toplar. Ve ilk direnişi başlatır burada. Ve Yunan'ı durdurur burada. Çünkü Yunan elini kolunu sallayarak geliyordu ama orada durdu. Demek ki bu topraklarda bu bahsettiğim üç olay yine halkın gücüyle, halkın güveniyle ve halkın katılımıyla oluşan üç tane tarih içinde yakın ve uzak tarih olarak bir kesiti ifade ediyor. Şimdi bu uygarlıkları ortaya koyan bu uygarlıklar vadisi şimdi neden bir kasaba olarak kalmıştır? Yani biz bunu öz eleştiri olarak söylüyorum. Ben de bir Aydınlı olarak söylüyorum. Aydınlı olmasam, yani 40 yıllık bir Aydınlı olarak diyelim. Aydınlı olmasam hani bunu söylemem ya işte adam beğenmiyor falan olur. Ama bir öz eleştiri olarak söylüyorum.
Yani bu mümbit, bu bereketli topraklarda neden aynı üretici potansiyeli harekete geçiremiyoruz? Burası fukara bir yer midir? Buranın toprağından insan eksen bitmiyor mu? Neden yerimizde sayıyoruz? Bugün bir Denizli bu vadinin başındadır, almış başını gidiyor. Vadinin sonunda İzmir var, işte o da idare ediyor vaziyeti. Ama ortada Aydın sıkışmış kalmış. Ne İzmir'e benziyor, ne Denizli'ye benziyor. Ortada sıkışıp kalan bir yer. Gücü İzmir'den de fazladır. Tarımsal gücü, potansiyeli Denizli'den de fazladır. Belki de fazla olduğu için böyle olmuştur. Hani bir miras yedilik vardır ya, insanlar insanları rehavete sevk eder.